Hayat beni zorlamadığı sürece hiçbir şey yapmıyorum. Bunu artık kesin anladım. Ve hayat bana çok fazla fırsat verdi. Kendi korkularım, mükemmelliyetçiliğimden ve ne yaptığımı bilmiyorum durumundan hareketsizce bekledim. Arkamda bıraktığım son bir yıl çok enteresan geçti. Çok acayip şeyler yaşadım. Hissettim ve gördüm. Çok değiştim. Çok öğrendim. Ve hayatımda olan her şeyi kabul ediyorum. Bugün yeni bir başlangıç yapıyorum. Tüm geçmişi, korkularımı, düşüncelerimi, her şeyi bırakıyorum ve hayatıma gelecek olan tüm güzellikler için yer açıyorum. Ben değişiyorum ki dünyam değişsin. Her şeye sıfırdan başlıyoruz. Ne istediğimi biliyorum ve istediğim hayatı yaşıyorum. Kendimi sürekli olarak geliştiriyorum ve nasıl daha iyi bir insan olurum diye ilerliyorum. Hayatımı yeniden inşa ediyorum. Eski beni terk ediyorum ve yeni beni inşa ediyorum. Ben hayatımı seçiyorum. Daha iyi olacağım. Her gün biraz daha iyi oluyorum.